Evet, geldik ikinci sorumuza. Bilgi Sarmalı 11. sınıf soru bankasından eylemsizlik 2 testi soru 2. Şekildeki <clears throat> ne oluyor ya? <laughs> Saçmalamaca. Şekildeki araç F kuvvetiyle itildiğinde M kütleli cisim dengede durmaktadır. Bak şimdi. 1. Sorunun bu kökü sıkıntılı. Kime göre duruyor? Neye göre? Yerden bakan kişiye göre durmuyor. Dengede durmuyor arkadaşlar. Nereye göre dengede duruyor? Yine tekrar ediyoruz. Eylemli referans sistemine göre, yani eğik düzlem platformu içindeki bir gözlemciye göre dengede durmaktadır cümlesini kurmalı. Burada dengede durmaktadır sıkıntılı. Çünkü soruda belirtmediği sürece biz yerdeki kişiye göre çözüm yaparız. Soruda belirtmiyor. Yerdeki gözlemciye göre bu cisim dengede mi? No, no, no. Dengede değil. O zaman burada bir sıkıntı var. Burayı düzeltelim. Tamam, kestik, düzelttik. Buna göre aracın ivmesi ne kadar olmalıdır? Şimdi bak, yukarıda dengededir diyorsun. Sonra aşağıda gelip ivmesi nedir diyorsun. Dengede olan bir cisim için net kuvvet sıfır demektir. Dengenin iki şartı var çocuklar. 11'de ikinci dönem göreceksiniz. 12 iseniz gördünüz zaten. Dengenin iki şartı: 1, toplam tork sıfır çıkmalı. 2, toplam kuvvet sıfır çıkmalı. Yani net kuvvette net tork da sıfır çıkmalı. Net kuvvet sıfır ise ivmeli hareket zaten yapamazsın. Çünkü kuvvet sıfırsa ivme sıfırdır. İvme sıfırsa o zaman cisim zaten duruyorsa başlangıçta durmaya devam eder. Hareketli olsaydı sabit hızla yoluna devam ederdi. O yüzden ivmeyi soruyorsan yukarıda dengede durmaktadır cümlesiyle altındaki cümlen zaten çelişiyor. O zaman ne dersin? M kütleli cisim şunu dersin. Platforma göre, eğik düzlem platformuna göre dengede durmaktadır. Eğik düzlem platformundaki bir gözlemciye göre dengede durmaktadır. Buna göre aracın yere göre ivmesi, yere göre ivmesi, yere göre ivmesi, altını çiziyorum, kaç metre bölü saniye karedir şeklinde soru sorulsaydı akademik anlamda daha doğru bir soru olurdu. Evet, sürtünmeler önemsizdir diyor. Sinüs ve kosinüs değerlerini vermiş. Şıklarda ne biçim şıklar bunlar? Değil mi? İnsanı korkutuyorsunuz. Hani sallayayım desem bölü üçlüyü tercih ederdim herhalde. Ama 19 bölü 2 de insanı kıllandırıyor yani. Neyse. Evet, şimdi bakalım. Sallamayıp soruyu çözmek daha ideal. Yine t eşittir 0 anında işte bu pozisyondaysa nesnem birazdan t anında artık yerden bakan kişiye göre eylemsiz referans sistemine göre ivmeli hareket yaparak sistem buraya doğru gelecektir. Şimdi o zaman M kütleli cismin Şimdi bir düşünelim. Bakın platformun şu noktası ya da bu noktası fark etmez. Ucu buradan buraya x kadar yer değiştirsin. O zaman M kütleli şu cismin kütle merkezi de bakıyorsun aynı miktarda yer değiştirmiştir. Çünkü senin zaten şu mesafen şöyle çizersen, şuradan da çizersen, kütle merkezinden de yine çiz şunu. Bunu da kütle merkezinden çiz. Eğer bu mesafeye sen x demişsen bu mesafe yine x kadar. Buna da işte şöyle diyelim. O zaman burası x ise şu toplam yer değiştirme ne kadar olmuş oluyor? Ben şuradaki değere tekrar göstereyim. X diye kadar diyelim. Buraya da x kadar diyelim. O zaman şunun tamamını arıyorum, değil mi? Onun tamamını arıyorsam burası da y olsun. Acaba y'ye eşit midir? Y dediğim şey, dikkat et, şu noktadan buraya kadar olan mesafe a olsun. A artı x'e eşit. Peki a artı x aynı zamanda buraya mı eşit? Evet. Yani y eşittir a artı x ise platformda M kütleli cisimde ne yaptı? Eşit miktarda yer değiştirdi aynı süre zarfında. Aynı süre içerisinde eşit miktarda yer değiştiriyorsa o zaman o aynı hızı ne yapacaktır? Kazanacaktır. Hareketin t anındaki hızları eşit olacak. Hareketin t anındaki hızları eşit ise bunların birim zamandaki hız değişimleri yani ivmeleri de ne olacak? Eşit çıkacak. Güzel. Peki X cismi, pardon M kütleli bu cisim ne hissediyor? Demek ki M kütleli cisim artı X yönünde yer değiştirdiğine göre, artı X yönünde ivmeli hareketi yaptığına göre bu yönde bir kuvveti hissetmeli. Bu kuvvet, X'e etki eden bu kuvvet, yani X deyip duruyorum çocuklar. Az önce X'ti ya bir önceki soruda. F üssü kuvveti olsun. M kütleli cisme etki eden bu kuvvet M çarpı A'ya eşittir. A nedir? Sistemin ivmesidir. Peki F kuvveti neye eşit? F kuvveti gerek eğik düzlem platformunu gerekse M kütleli cismi hareket ettirdiği için ne diyelim ona? İşte bunun büyük olsun. Eğik düzlemin kütlesi büyük M olsun. Büyük M artı küçük m çarpı A dersiniz. F'i de bize bu soruda sorabilirdi. Onu da bulurduk yani. Ama tabii ki kütleleri verseydi. <clears throat> Şimdi ben ne yazacağım? Önce bir kuvvetleri çizmem gerekiyor. Bu kuvvetleri çizersem M kütleli cismi yere doğru çeken bir yer çekimi kuvveti var. Bir de şu yüzeye dik olan normal kuvveti var. Bu iki kuvvet kuvvet diyagramıdır. Bitti. Serbest cisim diyagramımız bitti. Peki M kütleli cisim aşağı doğru iniyor mu? Hayır. Yukarı çıkıyor mu? Hayır. Demek ki y ekseninde net kuvveti sıfır olmalı. Ama x ekseninde öteleme hareketi yapıyor. İvmeli hareket yapıyor mu? Yapıyor. X ekseninde demek ki bir net kuvvet olmak zorunda. Yani diyorum ki 1 Fy eşittir 0, 2 Fx eşittir. Ne diyorum? X eksenindeki İvme çarpı kütle. Şimdi demek ki ben şu normal kuvvetini ne yapmalıyım? Bileşenlerine ayırmalıyım. Normal kuvvetim şöyle bir kuvvet. MG de böyle. Bunu ucuca ekleme yöntemiyle bileşkesini alırsan, yani bunun ucuna bunu eklersen, gelip şöyle ucuna eklersen bileşke kuvvetin bu yönde çıkması gerekir. İşte buna ben normal kuvvet dersem, buna da G dersem, demek ki aslında benim şu kuvvetim neye eşit? N artı G'ye. Peki bu kuvvet neye eşit? M çarpı A'ya eşit. Peki N ile G'yi illaki böyle mi bulmalıyım? Hayır. N ile G'nin bileşkesini istersen paralel kenar yöntemi kullanabilirsin. Şöyle bir paralel çizersin. Buradan da şöyle bir paralel çizersin. Ve yine bileşke bu yönde çıkar. Yine burası N, burası G ise bu da ne yapar? N artı G vektörü yapar. Evet. Bileşkeleri yani x ekseninde çıkıyor. Y ekseninde çıkmıyor. Ya da dik bileşenleri ayırma yöntemini kullanırsın. O zaman ne dersin? Şöyle şuraya çizeyim onu da. N buysa, MG de buysa ben N'nin bir x eksenindeki bileşenini alayım. Bir de onun y eksenindeki bileşenini alayım derim. Sonra y eksenindeki bileşen yukarı doğru, bu tarafa doğru da işte x eksenindeki, bir de aşağı doğru MG kalır elimde. Buraya MG yazarım. G eşittir M çarpı G kadar. Bu madem ki N, hatırlarsanız şu açılardan birini bulmam gerekiyor. Eğik düzlemin açısı 53 derece ise ben ne yaparım? Bir şu eğik düzleme paraleli şöyle bir çizerim. Bir de şu N üzerinden olanı çizerim. Sonra bir de şu ekseni çizdim. Hani bunu bulacağım ya. Bir de burayı bulmam gerekiyor. Bakın iç ters var mı burada? Şurası 53 derece ise bir kere şurası hep 53'tü. Madem ki burası 53 derece, iç tersten burası da ne kadar olacaktır? 53 derece. O zaman aslında şu kısmın 53 derece olduğunu buluyorsam hipotenüse y eksenim 53 derecelik açıyla komşu. O zaman bu n çarpı kosinüs 53. Diğeri de n çarpı ne yapacaktır? Sin 53. Tamam. Net kuvvetin y ekseninde 0 olduğunu biliyorsam n çarpı cos 53'ün mg'ye eşit olması lazım. O zaman geliyorum buraya, n çarpı cos 53 eşittir mg yazdım. X ekseninde ise neyim var elimde? N çarpı sinüs 53 var. Bu da m çarpı a'ya nedir? Eşit. Tamam. Başka ne var? Şu iki denklemi bir şekilde taraf tarafa oranlayarak soruyu çözebilirim. Geldim buraya. N cos 53 eşittir M çarpı G'dir. N çarpı sin 53 eşittir M çarpı A'dır. Bunları taraf tarafa fıştıklarsam M'lerden kurtulurum. Ne hoş. N'lerden de kurtulurum. Ne hoş. Cos 53 soruda verilmişti 0,6. Sin 53 0,8'di. Şurası 0,6. Burası 0,8. O zaman bunları oranlarsam 3 bölü 4 kalır elimde. 3 bölü 4 yer çekimi ivmesinde 10 alın demiş. 10 bölü A'ya eşitse A buradan ne yaptık? 40 bölü 3 yapmış oldum. Evet, bana ivmeyi sormuştu. İvmeyi ne yaptım? 40 bölü 3 bulmuş oldum. Anlaşıldı mı çocuklar? Peki o zaman şimdi nereye geçiyoruz? Eylemli referans sistemine göre. Yani hayali eylemsizlik kuvvetini çizerek soruyu çözeceğiz. Evet, geçiyorum oraya. <clears throat> Ay boynum. Eylemli referans sistemine göre işte içeride bir tane gözlemcimiz olsun yine. Örneğin burada bir adam. Bir insan olsun. Niye adam dedim ki, cinsiyetçi miyim ben? Evet. Adama göre M kütleli cisim şöyle şu pozisyonda. Yine aynı pozisyonda. Yani adama göre bu cisim ne yapıyor? Hareket etmiyor. Yani dengede. Dengede ise üzerine etki eden net kuvvet sıfır olmalı. Bakın neye göre dengede? Eylemli referans sistemindeki gözlemciye göre. Yani bu eğik düzlem platformunun üzerinde bulunan, içinde bulunan bir gözlemciye göre eğik düzlem üzerinde bu M kütleli cisim aşağı gitmiyor, bu tarafa gitmiyor, olduğu yerde kalıyor. Evet, yine M kütleli cisme etki eden kuvvetleri çizersem 1 mg, 2 normal kuvvet, 3 ters yönde ne çiziyorum? Yine A ivmesiyle bu tarafa doğru hızlandığına göre araç gaza bastığında öne doğru otobüs gaza bastığında bizim vücudumuz hop geriye gidiyor. O yüzden geriye doğru ne yapıyorum? Çiziyorum. Şimdi geriye doğru eylemsizlik kuvveti hayali, gerçekte yok aslında o. Bu normal kuvvetim. Bu eylemsizlik ki kütle çarpı ivmeye eşit. Bu da neye eşit? G, MG'ye eşit. N'in yine şu açısının şuradan şuranın eğik düzlemdeki eğim açısına eşit olduğunu biliyorum. Burası 53 derece. Şöyle çizersem çık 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 çizdim. Burası 53 derece. O zaman biz ne diyebiliriz? Bu eylemsizlik kuvveti ile G'nin bileşkesi, yani şu ikisinin bileşkesi bu yönde bir kuvvet olmalı ki bu kuvvette N'i ne yapabilsin? Dengeleyebilsin.
Ve böylelikle net kuvvet 0 çıksın. O zaman 53 derece burası olduğuna göre 53'ün yanı biliyorsunuz ki neydi? 3'ün katıydı. Yani MG 3'ün katıdır diyebilirim. O zaman burası 37'nin yanına denk geldi. Ya da şöyle diyebilirsiniz. F eylemsizlik burası. Bakın burası MG kadar. Burası N'in büyüklüğüne eşit. 90'ın karşısına denk gelen şey N. 90'ın karşısındaki şey N ise 37 küçük kenar yani 3'ün katı oluyordu. 53'ün karşısı da büyük kenar yani orta kenar özür dilerim. O da 4'ün katı oluyordu. Şimdi gelirsin buraya dersin ki MG eşittir 3'ün katı. MA eşittir 4'ün katı. Ha bu arada N de neyin katı oldu? 5'in katı. Bunları taraf tarafa fıştıkladın. Yine ne oldu? M'ler gitti. 10 bölü A eşittir 3 bölü 4 ise o zaman 3A 40, A eşittir 40 bölü 3 ivmesine sahipmiş. Ya da ne diyeceksin tabii ki? İkinci yol. Hani böyle 3 4'ün katı falan demeyip tanjant 53 yazabilirsin. Tan 53 karşı kenar, bak şu 53 derecenin karşısı yani neye eşit o? Tanjant 53 MA'ya, MA bölü MG'ye eşit. Karşı bölü hipotenüs. Aman tanjant alfa karşı bölü komşu. Karşı kenar MA kadar, komşu kenar MG kadar. Tan 53 tabii ki nedir? Sin 53 bölü cos 53'tür. O da eşittir M çarpı A bölü yine M çarpı G dersem M'ler gider. G'yi 10 yazarsın. Sin 53 0,8'dir. Cos 53 0,6'dır. 0,8 0,6'ya bölersin. 4 bölü 3 eşittir A bölü 10 ise A yine 40 bölü 3 çıkar. Ya da N'i ne yaparsın? Bileşenlerine ayırırsın şu N'i. Bir bileşeni G'yi MG'yi dengeliyor dersin. Bir bileşeni de MA'yı. F eylemsizlik MA. Bak bundan sonra bir sürü yolum var artık. Bu da MG. Demek ki benim N kuvvetimin bir bileşeni şu. Bir bileşeni şu eksende. O zaman şu bileşenini yazarsam sağa doğru ve yukarı doğru bileşenlerini yazarsam biraz gözlerim acıyor ya. Ya beyaz kör etti galiba hepimizi. Oh. Evet. Yukarı şu açı neydi şu açı? Evet şöyle çizdiğimde iç tersten buranın yine 53 derece olduğunu görüyorum. Burası 53 derece ise o zaman yukarısı n çarpı cos 53. Burası n çarpı sin 53. Burası MA. Burası da MG. Yine dersin ki işte n çarpı sin 53 eşittir MA. N çarpı cos 53 eşittir MG. Allah yine taraf tarafa oranlarım. M'ler gider, N'ler gider. Sin 53 0,8 bölü 0 6.
Öyle İşte öyle öyle aynı şeyler çıkar yani. Bu ÖSYM'nin tercih ettiği mi? Değil. Bu MEB'in tercih ettiği mi? Değil. Bu kimin taklidi? Bilmiyorum. Evet, şu anda saçmalıyorum. Çünkü saat 1:20 ve çok yoruldum bugün. O yüzden de böyle tatmalama anı. <laughs> Bazen ben böyle kendi kendime konuşuyorum çocuklar. Bu benim deli olduğumu gösterir mi? Mesela kendi kendime başka insanların ağzıyla konuşuyorum. Başkalarını canlandırıyorum. Durduk yere böyle. Bulaşık yıkarken falan mesela bunları yapabiliyorum. Siz de yapıyor musunuz? Sizin de böyle delice şeyleriniz var mı? Hangi saatlerde çıkıyor delilikleriniz? Falan filan. Evet, saçma sapan bir insanım. Bu sesim de benim sesim değil tabii ki. Çok güzel. Kafayı yiyorum galiba şu anda. Ekran benim gözümü aldı, beynimi de aldı, aktı gitti yani. Evet, öteki soruya da geçeceğim ama durmayacağım. Saçmalamaya devam. Gece gece. Evet, öpüyorum. Hoşça kalın. Güzel çocuklar, bebişler. Aklı sağlığınız, sıhhatiniz yerinize kalsın inşallah.